Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde L G S Matematik Her Kazanımdan Bir Soru kitabımızdan üslü ifadeler ile ilgili olan soruların çözümlerini yapmaya çalışacağız. Buradaki çözümlerde oldukça ayrıntılı yapmaya çalışacağız. Çünkü e, her kazanımdan bir soru, kazanımda eksiğimiz var mı yok mu? Bunu da test etmek adına o on sorunun çözümlerini ayrıntılı bir şekilde yapmaya çalışacağız. Evet, başlıyoruz. Evet, şimdi ilk sorumuzda şöyle, yukarıdaki eşitliklerden kaç tanesi doğrudur? Şimdi arkadaşlar, bir sayının negatif kuvvetini almak onu sayıyı negatif yapmaz, pay ve paydayı takla attırır. Çünkü bunun altında gizli bir var, pay ve payda takla atar. Veya mesela iki bölü üçün eksi birinci kuvvetini almak demek pay ve paydanın yer değiştirmesi demektir. Tamam mıyız? Pay ve paydanın yer değiştirmesi demektir. Ayrıca, ayrıca bir sayının kuvveti negatifse bu sayı paydaya geçtiğinde pozitif olur. Paydada negatifse paya geçtiğinde pozitif olur. Çünkü neden? Takla at-, atıyor o yüzden. Ya da şöyle düşünürsünüz. Mesela örneğin beşin karesi olsaydı yirmi beş olacaktı. beş üzeri eksi iki olduğu için bir bölü yirmi beş doğru. Tamam mıyız burada? Şimdi e, üçün üçüncü kuvveti olsaydı yirmi yedi olacaktı. üçün eksi üçüncü kuvveti olduğu için bir bölü yirmi yedi. Tekrar söylemiştik. Dersin başında söylemiştik. Bir sayının negatif kuvvetini almak sayıyı negatif yapmaz. Bu yanlış o yüzden. bir bölü yirmi yedi olacaktı. Bunun güzel bir örneğini, örneğini de şurada görebiliriz. Bir sayının negatif kuvvetini almak pay ve paydayı yer değiştirtir. Yani bu iki üzeri üçtür. O da sekizdir. Bu da doğru. Burada söylemiştik. Bir sayı paydada pozitifse paya geçtiğinde negatif. Payda da negatifse paya geçtiğinde pozitif. Burada hem burada hem burada olmaz. Bu yedi üzeri iki kırk dokuzdur. Bu bir bölü kırk dokuzdur. Birbirine eşit olamaz. Burada da aynı şekilde bir bölü beşin eksi dördüncü kuvveti demek pay ve paydayı takla attırır. beşin dördüncü kuvvetine eşittir. O yüzden bu doğru. Tamam mıyız buraya kadar? Evet. Şimdi burada iki paydadayken negatif, paya geçmiş pozitif. üç paydadayken negatif, paya geçmiş pozitif. E zaten burada sıkıntı yok. Bu şekilde bu da doğru. Bir sayı paydada negatifse paya geçtiğinde pozitif. Payda negatifse paydaya geçtiğinde pozitif olur. Üstü. O yüzden dört tanesi doğru, iki tanesi yanlıştır. Devam ediyoruz.
Aşağıdaki tabloda yazan üslü ifadelerde negatif olanların bulunduğu bölmeler boyanıyor. Buna göre boyanmayan bölme sayısı boyanan bölme sayısından kaçtır? Evet. Şimdi burada yedinin üçüncü kuvveti kaç yapar? Bilmiyoruz. Yani yedi, yani biliyoruz. üç yüz kırk üç. üç yüz kırk üç ama önünde eksi var, eksi, o zaman bu boyanmış. dördün beşinci kuvveti bin yirmi dört yapar. ikinin onuncu kuvveti. Ama başında eksi var, boyanmış. Şimdi burada ise eksi beşin eksi ikinci kuvveti. Eksi beşin eksi ikinci kuvveti demek bir bölü payda takla attıracak eksi beşin karesi demek. Kare, kaba, kaba bir tabir takla atmak. O yüzden bir bölü eksi beşin karesi yirmi beş yapar, pozitif. Bu boyanmıyor. Burada ise negatif sayının çift kuvveti pozitif olur. Eksi sekiz aynı zamanda eksinin de üzerinde, o zaman bu da pozitif. Boyanmıyor. Burada ise zaten hiçbir zaman taban pozitifse üst ne olursa olsun negatif olamaz. Bu da boyanmaz. Burada da aynı şekilde on üzeri eksi beş demek bir bölü on üzeri beş demek. Bir sayının negatif kuvvetini alma, almak sayıyı negatif yapmaz. Taban negatif olmadığı müddetçe. Tamam, bu da pozitif. Buraya geldik. Şimdi burada taban negatif. Negatif bir sayının tek kuvveti negatiftir. Bu boyanır. Takla atsa da atmasa da negatiftir yani. Yapacak bir şey yok çünkü sayının kendisi negatif. Tamam. sekiz üzeri dört pozitif. Aynı şekilde taban pozitif olduğu için bir sayının negatif kuvvetini almak sayıyı negatif yapmaz, pozitiftir. Burada ise eksi altının ikinci kuvveti demiş. iki aynı zamanda eksinin de üzerinde, o zaman pozitif. Negatif bir sayının tek kuvveti negatiftir. Burada ise ikinin eksi dördüncü kuvveti pozitif normalde ama çünkü hani bir sayının eksinci kuvvetini almak sayı negatif yapmıyordu ama önünde eksi olduğu için negatif. Evet. Kaç tane boyadık? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane boyadık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tanesi boyanmamış. Aradaki fark iki olacaktır. Doğru cevabımız C, C şıkkı. Bir laboratuvarda başlangıçta içerisine eksi beş üzeri sekiz adet bakteri yerleştirilen aşağıdaki deney tüpünde bakterinin sayısı her saatin sonunda iki katına çıkmaktadır. Tamam, peki. Şimdi bu ama eksi beş üzeri sekiz bir sayının negatif sayının çift kuvveti pozitiftir. Aslında bu beş üzeri sekiz demek yani, tamam. beş üzeri sekiz demek. Anlaştık. Şimdi hep iki katına çıkıyor. on birden on dokuza kadar kaç saat geçmiş?
sekiz saat. Hep iki katına çık. iki katı, iki katı, iki katı. Kaç defa iki katına çıkar? sekiz defa. Yani iki üzeri sekiz. Üslü ifadelerde biliyorsunuz. Üstler aynıyken tabanlar çarpılır. O zaman on üzeri sekiz. Doğru cevap D şıkkı. Tamam mıyız? Üslü ifadeler çarpılırken tabanlar aynı, üstler aynı ise tabanlar çarpılır. Tabanlar aynı ise üstler toplanır. Yani beş üzeri sekiz ile beş üzeri dokuzu çarparsanız beş üzeri on yedi olur. Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgen biçimindeki kağıt iki kez kenarlarına paralel çizgiler boyunca ortadan katlandıktan sonra oluşan dikdörtgene maviye boyanıyor. Mavi boyalı kısmın alanı kaç milimetre karedir? Meşhur bir soru arkadaşlar. iki üzeri on dört ikiye bölersek, iki üzeri on dört ikiye bölersek iki üzeri yedi olmuyor değil mi? Meşhur bir soru artık. Bence konu anlatırken de söylenir artık, çok gıcık olmaması için ben söylemeyeyim. Burada ne yapıyoruz? Tabanlar aynı iken üstleri çıkardık. Ne yaptık arkadaşlar? iki üzeri on üç. Demek ki şu parçanın uzunluğu iki üzeri on üçmüş. Şimdi iki üzeri dokuzun yarısı da iki üzeri sekizdir. Aynı mantık. Tabanlar aynı iken üstleri çıkardık. O zaman burası da iki üzeri sekizdir. O zaman iki üzeri on üç ile iki üzeri sekizi çarptık mı? Çünkü alanı bulmak için dikdörtgende biliyorsunuz kısa kenar ile uzun kenar çarpılması gerekiyor. Tabanlar aynı iken üstleri topladık. iki üzeri yirmi bir olur. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, yine bir şekil tanımlama. İçine yazılan sayının eksi dördüncü kuvvetini alır. O zaman dördün eksi dördüncü kuvveti. Tamam mıyız? Önce bunu bir yapalım. Nedir bu arkadaşlar? ikinin karesinin eksi dördüncü kuvveti. Yani iki üzeri sekiz. Eksi sekiz. Tamam. İçine yazılan sayının sekizinci kuvvetini alır. Vay be. iki üzeri eksi sekiz artık, yani bunu yazdık ya, önce bu işlemi uyguladık, sonra dışarı çıkardık. iki üzeri eksi sekiz sekizinci kuvvetini alıyor. Oo, çok fena. Sayıyı daha da küçülttü yani. iki üzeri eksi sekizin sekizinci kuvveti üstün üstünde üstler çarpılır. Ee, geri alalım. Tamam. Eksi sekiz kere sekiz eksi altmış dört. Şurası eksi altmış, iki üzeri eksi altmış dört oldu. Bölü. Bu içine yazılan sayının eksi dördüncü kuvvetini alıyordu. Zaten altmış dört ikinin altıncı kuvveti demek. Tamam. Bir de eksi dördüncü kuvvetini alıyor. O zaman üstün üstünde üstleri çarparsak iki üzeri eksi yirmi dört olur. Üslü ifadelerde bölme yapılırken tabanlar aynı ise üstler çıkartılır. Eksi altmış dörtten eksi yirmi dört çıkarsa eksi kırk kalır. iki üzeri eksi kırk. Nasıl oluyor hocam? Şöyle oluyor. Bakın. Eksi altmış dörtten eksi eksi yirmi dört çıkartılırsa diyoruz. Eksi eksi artı yapar. Tamam.
Evet, aşağıdaki yükseklikleri farklı üç kutudan ikisinin tavana olan yükseklikleri santimetre cinsinden çözümlenmiş hali verilmiştir. Üçüncü kutunun tavana olan yüksekliğin santimetre cinsinden çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar şimdi bakın bu nedir? onun karesi yani yüz. sekiz çarpı on üzeri bir, sıfır, bir yani sekiz. yüz sekiz daha yüz sekiz. O zaman bu yüz sekiz virgül dört. Neden? dört çarpı on üzeri eksi bir demek. Ee, dört çarpı bir bölü on demek. Yani onda dört demek. Ondalıklı bir sayı. yüz sekiz virgül dört şu yükseklik. O zaman bunun yüksekliği yüz sekiz virgül dörtten küçük olacak. Silelim şöyle. Çünkü bu daha uzun. Bu daha uzun. yüz sekiz virgül dörtten küçük olacak. Daha uzun olduğu için tavana daha yakındır. Şimdi ikinci kutuya bakalım. Bu da yüz yirmi. iki çarpı on yirmi çünkü. yüz yirmi virgül yüz yirmi virgül ha yüz yirmi dörtmüş. yüz yirmi virgül bir şey yok. Virgüllü değil yani. Nasıl oluyor o zaman bu ya? Birinci kutu. Nasıl ya? İkinci kutu yüz yirmi dört. Boyu yüz yirmi dörttür. Yani nasıl ya bu tavana, ikinci kutu yani tavana daha yakın. Tavana olan uzaklığı nasıl yani yüz yirmi dört santim olsun ya? üç kutudan ikisinin tavana olan yüksekliklerin santimetre cinsinden. Tavana olan yüksekliklerin santimetre cinsinden düzenlenmiş hali nasıl böyle olsun? Mümkün mü yani? Sen buraya diyorsun ki yüz sekiz virgül dört diyorsun buna. yüz. Ya ben mi yanlış yapıyorum? on kere on yüz. yüz sekiz virgül dört dedim buna uzaklığa. Şu uzaklık yüz sekiz virgül dört iken şuraya yüz yirmi dört diyorsun. Mümkün değil yani. Mümkün değil. O zaman tavana olan yüksekliklerinden ziyade yanlış oldu burada. Yani ee, kutunun yükseklikleri olabilir. Yani farklı üç kutudan ikisinin tavana olan yüksekliklerin santimetre cinsinden tavana olan yükseklikleri mümkün değil. Ya kutuyu yanlış yazıldı. İkinci kutu birinci kutu yanlış yazıldı. İkinci kutu olur mu? Yani ikinci kutu daha büyük, daha uzun. Mümkün değil bu. Yani şöyle olabilir o zaman. Bu kutunun boyu yüz sekiz virgül dört ile yüz yirmi dört arasında olacak. yüz elli olmaz. Yanlış. yüz elli olmaz. yüz elli olmaz. Yanlış.
yüz yirmi virgül üç olabilir. Bu olabilir. Bak buna itirazımız yok. E, doksan olur mu canım? doksan yüz sekizden büyük olacak. Mümkün değil. Yanlış. altmış. Hayır yanlış. O zaman B şıkkı. Yani yüz yirmi virgül sıfır üç. Bu olabilir. yüz yirmi dörtten küçük, yüz sekizden büyük. Evet. Evet arkadaşlar, yani biraz tepkim belki doğal olmuş olabilir ama mümkün değil. Yani üç kutunun tavana yükseklikleri santime yükseklikleri değil. Boyları. Yani yükseklikleri derken şunu ben tavanı olan ben öyle anlarım yani. Tavana olan yüksekliklerin santimetre cinsinden. Bence mesafe olarak algılarım ben nedense. Yani tavana olan yükseklik ben öyle algıladım nedense. Belki ben, ben de kendi kendime sinirlenmiş de olabilirim. Yani haklı da olabilir soru, bilmiyorum. Ben öyle algıladım. Pardon, çok gitti. Özür dilerim. Evet. Hale öğretmenin verdiği ev ödevi aşağıdaki gibi yapılmıştır. Hale'nin cevaplarını kontrol eden, Hale öğretmenin verdiği pardon. Hale öğretmenin verdiği ev ödevini aşağıdaki gibi yapmıştır. Hale'nin cevaplarını kontrol eden öğretmeni doğru cevaplar için otuz beş puan, yanlış cevaplar için eksi yedi puan vermiştir. Buna göre Hale'nin toplam kaç puanı vardır? Evet. Şimdi virgül kaydırma yapacağız. Sağa kaydırıyorsak negatif, sola kaydırıyorsak pozitif. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Olmaz, yanlış. yüz seksen dört çarpı on üzeri eksi yedi olacak. Bir yanlış. Bir gitti. Eksi yedi puan. bir, iki, üç, dört, yirmi dokuz çarpı on üzeri dört olacak. Bu yanlış verilmiş. Bu doğru ama. Bu doğru. Yani buna yanlış demiş çünkü. Yanlış çünkü bu yani. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir daha yedi. yedi. Bu da bu da yanlış. Bu da yanlış. Değil mi? Yanlış yani. Evet. Yanlış. Eksi yedi. Çünkü bu eksi yedi olması lazım. Yani yanlış. Bu da yanlış. yetmiş. Verdiği cevap yanlış. Tamam. <laughs> Verdiği cevap yanlış. Karıştı. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam o zaman. bir virgül yedi çarpı on üzeri sekiz. Doğru. Bu otuz beş puan. otuz beş, otuz beş, yetmiş. yedi, yedi, on dört çıkardığımızda elli altı puan olur. Doğru cevabımız B şıkkı. Aşağıdaki tabloda bazı gezegenin dünyaya olan uzaklığı kilometre cinsinden verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tabloda gezegenlerin dünya uzaklıklarının kilometre cinsinden değerini bilimsel gösterim. Bilimsel gösterim şu arkadaşlar. Mutlak değer A çarpı on üzeri ne? Burada birden büyük ya da eşit ondan küçük olacak. Birden büyük ya da eşit ondan küçük.
Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Al. Yani altı tane var. Bir tane yedi. Yani bu yanlış. A şıkkı. Bu şey olacak. yedi virgül yedi çarpı on üzeri yedi olması gerekiyor. sekiz değil. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. beş virgül elli iki çarpı on üzeri yedi. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, doğru. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Doğru. Tamam. O yüzden A şıkkı yanlış arkadaşlar. yedi olması gerekiyordu A şıkkındaki. Devam. Evet. Aşağıdaki görselde mikrometre ile ölçülen bir cismin uzunluğu mikrometre cinsinde verilmiştir. on yedi virgül dört. Mikrometre. Buna göre metre cinsinden. Peki. on yedi virgül dört mikrometre ne yapar? Şimdi bir mikrometre sıfır sıfır bir de on yedi virgül yani on üzeri şey yapacağız. on yedi virgül dört ile on üzeri eksi üçü çarpacağız. Yani bir mikrometre buysa on üzeri eksi üçü çarpıyoruz. Tamam mı? Çünkü sıfır sıfır bir olduğu için on üzeri eksi üç oluyor. Bu kadar. E şimdi Allah aşkına bir de milimetreyi metreye dönüştüreceğiz. Milimetre, santimetre, desimetre, metre. Bin, bine böleceğiz tekrardan. Milimetreyi bine böleceğiz. Bir, de, bir de on üzeri eksi üçe çarpıyorum. on yedi virgül dört çarpı on üzeri eksi altı olur değil mi? Tabanları aynı iken üstleri topladık. Ama bilimsel gösterim olması için bir virgül sola kaydırdım. Sola kaydırınca bir virgül yetmiş dört çarpı on üzeri eksi beş olur. Sola kaydırınca kuvvet artar. Art burada da gerçek çoğu kişi yapmıyor artık da önce yani birkaç bir sene denk gelmiştim. iki bin on dokuzda denk gelmiştim. Artar deyince on üzeri eksi altıyı eksi yedi yapıyor. İlk şıkka koymuşlar bir de değil mi? Ama yani eksi sayılar artınca sıfıra daha da yaklaşıyor ya. O yüzden ona dikkat ediyoruz. Artık herhalde yapılmıyordur diye düşünüyorum. Evet. Birim dönüşümü. Evet, şimdi yukarıda eşitliklerden hangisi bilinmeyen x değeri aşağıdakilerden diğerlerinden farklıdır? altı yüz yirmi beş beşin kaçıncı kuvveti? Dördüncü kuvveti. beş kere beş yirmi beş, beş kere yirmi beş yirmi beş aynen. beşin dördüncü kuvveti, o zaman x burada iki.
beş üzeri on iki. Oo, çok fena. Ee, beş üzeri on iki ikinin dokuzuncu kuvveti. Of, ikinin dokuzuncu kuvvetinin dördüncü kuvveti. Oo, otuz altı. Çok fazla büyük çıktı. Bu ise ikinin altıncı kuvvetinin sekiz eksi x'inci kuvveti. O zaman altı kere sekiz kırk sekiz üstün üstünde al, eksi altı x. kırk sekizin otuz altı olması için on iki azalması gerekiyor. iki. Burada da doğru. kırk dokuzun karesi. yedinin karesinin karesi yedinin dördüncü kuvveti. O zaman x burada iki olursa iki kere iki dört, sekizden dört çıktı dört. Bu da doğru. O zaman bir doğru, iki doğru, üç aynı. Bu farklı. Neden peki? iki yüz kırk üç üçün beşinci kuvveti. üçün beşinci kuvvetinin beşinci kuvveti yirmi beş. üç üzeri yirmi beş. Burada ise seksen birin üç üzeri üç artı x. seksen bir üçün dördüncü kuvveti. üçün dördüncü kuvvetinin x artı üçüncü kuvveti. üç üzeri dört x artı on iki eşittir üç üzeri yirmi beş. Bunun kaç olması gerekiyor? on üç olması lazım. Tam çıkmıyor. Doğru. D şıkkı farklı. dört x burada on üç olmalı. O zaman her tarafı dörde bölersek x eşittir on üç bölü dört olur. iki çıkmıyor. ikiden farklı çıkıyor. üç küsur çıkıyor yani. Doğru cevap D şıkkı. Evet arkadaşlar, tabi biz bunların ayrıntılı, mesela bu üslü ifadelerde denklemler, birim dönüşümü ve bilimsel gösterim. Bilimsel gösterim, bilimsel gösterim, çok büyük çok küçük sayılar, çözümleme, yani sembol üstün üstün üstünde bu, üstün üstü ve üslü ifadelerde işlemler. Burada da üslü ifadelerde işlemler yarısı, burada da aynı şekilde. Üslü ifadelerde temel özellikler. Bunlar da bu ikisi temel özellikler. Evet, bu şekilde bunlarda herhangi bir sıkıntı yoksa tabii biz zaten şöyle yapacağız. Kareköklü ifadeleri geçtik burada ama biz şunu yapacağız. L G S Matematik Soru Bankası'ndan ve e, farklı L G S Matematik Köprüsü, Sayısal Mix, Rose, Karekök Rose'tan soru çözümlerine devam edeceğiz. E, aslında dört kitaptan daha soru çözümüne devam ediyoruz ifadelerde. Onlar da bu konu bitince buraya geçeceğiz arkadaşlar. Evet. Bir sonraki dersimizde yeni bir, e, sorularda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.